Niğde'de üç yüz seksen beş okulda yetmiş üç bin elli üç öğrenci karnelerini alarak yaz tatiline girdi. Vali Mustafa Koç, İl Milli Eğitim Müdürü Halil İbrahim Yaşar'la Asım ve Zeynep Ecemiş İlkokulu'nda öğrencilere karne verdi.
Zeynep gel bakalım Zeynep. Oo, sen saçlarından ne güzel yapmışsın böyle. Dur, karneni tutacaksın önce. Hadi tebrik ediyoruz. Nisa al bakalım karneni. Gel bir de resim çektirelim seninle böyle.
Törenin ardından Vali Koç gazetecilere yaptığı açıklamada kentte eğitim öğretim sezonunun sorunsuz tamamlandığını söyledi.
Bir eğitim öğretim sezonunu daha kazasız belasız tamamlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ee, ilimiz genelinde üç yüz seksen beş okulda beş bin beş yüz doksan dört öğren-, öğretmenimizle yetmiş üç bin elli üç tane öğrencimize bugün, e, sürdürdüğümüz eğitim öğretim döneminde bugün çocuklarımıza karnelerini veriyoruz. Bizler de bugün bu okulumuzda çocuklarımızın bu karne sevincine ortak olmak için, e, onlarla bir aradaydık. Karnelerini verdik. E, onlara iyi tatiller diledik. Tabii ben buradan sizlerin aracılığıyla bütün öğrencilerimize şunu söylemek istiyorum. Bu bizim uzunca bir hayatımızda belli bir döneminin bir sadece bir karnesi. Ee, eksikliklerimiz varsa görmemiz açısından, onları tamamlamamız açısından. Ee, umuyorum, diliyorum ki onlar da bu şekilde davranacaklardır. Ee, bir tatil dönemine girdiler. Uzunca bir eğitim öğretim sezonundan sonra yoruldular. Dinlenmeyi hak ettiler. Dinlensinler, eğlensinler, oyun oynasınlar. Ama hiçbir zaman hiçbir şartta okumayı bırakmasınlar. Biz onları özleyeceğiz, onlar da okullarını özleyecekler. Önümüzdeki sene inşallah onları biz yine eğitim yuvalarımıza sabırsızlıkla bekliyor olacağız. Yine öğrenci velilerimize de şunu ifade etmek istiyorum. Çocuklarımızın karnesinde ne olursa olsun bu hepimizin sorumluluğunda olan bir şey. Az önce ifade ettiğim gibi bir eksiklikleri görmek açısından, e, bu karneleri veriyoruz, tamamlamaları açısından. Maşallah hepinize.
Belinay, bugün üç aylık yaz tatiline girmiş bulunmaktasınız. Sen de karneni aldın. Karnen nasıl?
Karnemi çok iyi, takdir aldım.
Hı hı. Peki Belinay, yaz tatilinde ne yapmayı düşünüyorsun?
Ben e, köye gitmek köy, köye gitmeyi düşünüyorum ve Kur'an kursuna gitmeyi düşünüyorum. Karnem çok iyi, takdir aldım.
Hı hı. Peki sen yaz tatilinde ne yapmayı düşünüyorsun?
Köye gideceğim, yani büyüklerimle vakit geçireceğim. E, e, Kur'an kursuna gideceğim.
Hı hı.
Bir de bursluluk, bursluluk sınavım var, ona çalışacağım.
E, karnemde takdir aldım. Çok iyi yani. E, yaz tatilinde Kur'an kursuna gideceğim bayramdan sonra. E, kalan vaktimde de oyun oynayarak, bisiklet sürerek geçireceğim.